Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli mümin kardeşlerim, Allah-u Teala'nın nimetleriyle yüzleşmiş, cennete doğru yürümeye azimli, kararlı mümin erkekler, mümin kadınlar. Rabbim hepimize mübarek Ramazan, güzel oruçlar, kabul olmuş ameller nasip etsin. Amin. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı olağanüstü, muhteşem, mübarek bir ay. Gündüzleri oruçtan dolayı muhteşem, geceleri de gece ibadetlerinden dolayı muhteşem. Bir Ramazan gecesi gerçeği var. Bu Ramazan gerçeği ve Ramazan gecesi gerçeği meşhur cennet sevdamızı, Allah'a iyi bir kul olarak gitme arzumuzu gerçekleştirebilecek en güzel ibadetlerimizden biridir. Onun için Ramazan gecelerinde onca gayretimizi o gece bari yanlış şeylere kurban gitmesin diye titizlikle yaşamamız lazım. Televizyon programlarından, cep telefonundan vesaireye kadar bizi Allah'ın rızasına karşı en azından geri kalmış duruma düşürecek her ne varsa hepsinden uzak durmaya çalışmak zorundayız. Çünkü hiç kimse bir dahaki Ramazan'ı, hatta yaşadığı Ramazan'ın sonunu garanti bilemez. Bir daha Ramazan'ımız olmayabilir bu dünyada. Ne kulları Allah'ın geçen sene Ramazan'daydılar, bu sene toprağın altındalar ve toprağın altında bir daha Ramazan yok kardeşlerim. Ramazan gecelerine çok büyük bir niyet paketi yapmamız lazım. Bizim Ramazan gecesi düşüncemiz, Öyle kandil yaktı, simit yedi, çörek dağıttı. Bu kadar basit, bu kadar dünyevileşmiş düşüncelerle anlaşılamaz. Biz bir kere Ramazan gecelerini teravih, namaz, diğer nafile namazlar, ibadetler, zikirler, Kur'an okumaklar, her ne ile geçireceksek, bir defa Allah'ın bize Ramazan nimeti vermesinin şükrü olarak yapmaya niyet edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir uygulaması vardı. Ramazan gecelerini çok güzel geçirirdi. Ona uymaya çalışacağız. Allah'ın salih kulları bu geceleri kaçırmamaya çalışırlardı. Onlara benzemeye çalışacağız. Böylece sıddıklardan, şehitlerden olamasak da onlarla beraber olacak işler yapmış olacağız. Böylece mümin olduğumuzun en güzel ispatını yapmış olacağız. Allah'ı çokça zikreden kulları dendiğinde kıyamet günü melekler bizi de en çok zikredenler cinsinden olmasa da çok zikredenler arasında zikredecek, gösterecekler. Böylece pişmanlık duyacağı işler yapmadan Ramazan geçiren kullardan olmuş olacağız. Hep bunlara niyet ediyoruz. Amacımız bunlar. Gafillerden olmuyoruz böylece. Böylece sadece farzları kılıp kendisini tatilde zannedenlerden değil, farzlarla nafileleri birleştirenlerden olup Allah'ın sevdiği kullarından olma şansı yakalayacağız. Gizli açık günahlarımdan, tövbe etmeyi unuttuğum, ihmal ettiğim günahlardan mağfiret görme şansı yakalamış olacağım. Ve o gecenin sabahında işe kalktığımda mutluluğum içimde dolaşan kanla beraber kılcal damarlarıma kadar dağılmış olacak. Böyle gecelerini donattığım Ramazan-ı Şerif'in sonunda da Allah'ın affı ve mağfiretine ulaşmanın mutluluğunu henüz bu dünyada iken hissetmeye başlayacağım. Böylece İstediğim şeyler için dua ettiğimde o saatlerde duanın en çok kabul olacağı ihtimalinin yüksek olduğu saatlerde dua etmiş olacağım. Böylece Allah dünyada da ahirette de yüzümü nurlandıracak. Böylece günahlar ve ayak kaymaları şeklindeki hatalarıma tekrar dönmeme sürecini başlatmış olacağım. Bu benim çokça sevaplar biriktirmem ve cennette yüksek yerlerde derecelere sahip olmam sonucunu getirecek. Allah'ın izniyle. Güzel kardeşlerim, Ramazan kesinlikle gidecek. Bir daha gelip gelmeyeceği belli değil bizim için. Gelse de o senenin Ramazan'ı gelecek. Bugünkü Ramazan'ı çarçur edenin öbürünü değerlendireceğini söylemesi çok zor. Bunun ölçümünü önceki Ramazanlardan yapabiliriz. Rabbim en güzel şekliyle Ramazanlaştırdığımız hayata kavuştursun bizi. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.